Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, konutta ve altında size yeni ikazlar yapmak durumunda hissettik kendimizi. Bu iki konuyu masaya yatıracağız. Kimle konuşacağız konutu? Türkiye'nin kanayan yarası adeta. Yeni Çağ'dan benim üstadım Remzi Özdemir'le. Remzi abi hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Evren. İyi yayınlar diliyorum. Avrasyacı kardeşlerime selamlar. Kucak dolusu.
Teşekkür ediyoruz Remzi abi. Remzi abi tabii biz şimdi genelde rakamlara, işte raporlara bağlı olarak yorum yaptığımız için yine iki tane rapor var. O raporu bir ekrana yansıtalım. Bir küçük video çektim TÜİK'e girip. O raporların üstüne senle konutla ilgili konuşmaya başlayalım abi.
Değerli arkadaşlarım, konutta bir ikaz yapmadan önce yapacağımız bu ikazın dayandığı bir takım raporlar var. Bu raporları sizinle paylaşmak istiyorum. 13 Temmuz'da TÜİK İnşaat Maliyet Endeksini açıkladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi grafikte de karşınızda duruyor. İnşaat Maliyet Endeksi Mayıs ayında arkadaşlar bir önceki aya göre %3.97, bir önceki yılın aynı ayına göre ise %105.73 arttı. Burada grafiğin kafayı aşağıya çevirmesi sizi yanıltmasın arkadaşlar. Maliyetlerde sadece artış hızının düştüğünü görüyoruz. Bu maliyetlerdeki artış hızının düşmesiyle maliyetlerin müteahhitlere daha ucuz konut üretecek şekilde yansıdığını algılamayalım. Öyle bir algıya girmeyelim arkadaşlar. Sadece maliyet artış hızında bir gerileme var. Girdi maliyetleri tam gaz artmaya devam ediyor. %105 de çok ciddi bir oran arkadaşlar. Ve dönüp burada bina inşaatı maliyeti olarak baktığımızda da %102'lik bir artış karşımıza geliyor değerli arkadaşlarım. Ve burada inşaat maliyet endeksinde baktığımız zaman şöyle getireyim yıllık değişim oranlarını. Malzemede %130'luk bir artış var arkadaşlar. İşçilikte %44'lük bir artış var. İşte şuradaki malzemedeki bu %130'luk anormal artış bizleri konut sahibi olmaktan alıkoyuyor arkadaşlar. Şimdi bu rapora devam olacak şekilde, devamı şeklinde başka bir raporumuz daha var. O da yeni geldi. Nedir arkadaşlar? Bakın 19 Temmuz'da geldi bu raporda. Konut satış istatistikleri Haziran 2022'ye ait. Şimdi burada Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre bu konut satışlarının artışı bakın arkadaşlar %11.7 oldu. Ne kadar konut satılmış? 150.509 tane konut satılmış arkadaşlar. Ve konut satışlarında bir klasik İstanbul 27.998 konutla %18.6'lık payla en yüksek paya sahip oldu. İstanbul'u Ankara ve İzmir izledi.
Raporda şöyle devam edelim arkadaşlar. Satış şekline göre konut satışlarına baktığımda ipotekli satışların 29.000'den 40.000'e, diğer satışların 93.000'den 109.000'e çıktığını görüyoruz. Bir de ilk el ve ikinci el satışlar olarak baktığımızda bakın burada da mavi ikinci eli gösteriyor. 89.000'den 105.000'e bir çıkış var. Yani trend yukarıya doğru dönmüş yine arkadaşlar. Ve ilk satışlara bakıyorum 32.000'den 44.000'e çıkmış durumda. Yabancılara yapılan konut satışı arkadaşlar, bakın yabancılara yapılan konut satışı da Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %81.8 oranında artarak 8.630 tane konut satılmış arkadaşlar. Peki kimlere satılmış en çok dediğimizde de gördüğünüz gibi en çok Ruslar almış, daha sonra İranlılar almış, Iraklılar ve Çinliler almış arkadaşlar. Bunlar da yabancılara yapılan konut satışlarını gösteriyor.
Remzi abi, konutla ilgili görüşlerini merak ediyorum. Nedir? Yani geçtiğimiz videolara göre bu videoda konutla ilgili fikirlerin aynı mı, değişti mi, yapacağın ikazlar var mı? Nedir abi mevzu?
Evren, konutta bir kere ki bir hemfikir olduğumuz bir olay var. Nedir bu? Konut fiyatlarının Türkiye'de öyle dünyadaki gibi düşmesini beklemek bence mantıksız. Neden mantıksız? Çünkü Türkiye'de bir maliyet denilen bir olay var. Ve gerçekten de konut fiyatlarını en çok etkileyen, bakın her ne kadar arsa diyorsak, evet arsa konusunda bir manipülatif hareketler var, manipülatif fiyatlar var. Fakat bunlar çok ciddi rakamlar değil Evren. Özellikle İstanbul gibi kentsel dönüşüm projesinin yoğun olduğu illerde arsadan çok inşaat maliyetleri Evren çok ciddi anlamda fark ediyor ki senin koyduğun videoda da bunu net bir şekilde görüyoruz maliyetin arttığını. Bu nedenle kimse kalkıp da bugün 1 milyonluk evin yeniden 500 bin liraya düşeceğini beklemesin, beklemek hayal olur Evren. Bazı ekonomistler öyle söylüyor ya, konutta işte geri dönüş başladı. Evet, konutta geri dönüşüm ben kesinlikle olacağını düşünüyorum. Ancak bu tamamen ikinci ellerde talebin daralmasıyla birlikte satıcıların, özellikle ikinci el diyorum Evren, satıcıların fiyat kırmasıyla birlikte belki %10 oynar, belki %15 oynar, belki %5 oynar, bu kadardır. Ama kimse kalkıp da 1,5 milyonluk bir evin 500 bin liraya, 600 bin liraya düşeceğini beklemesin hiçbir zaman. Ha, şunu da belirtmek istiyorum Evren. Ben konut alayım, nasıl olsa enflasyon var. Gidip de paramı 16'dan faize yatırmayayım demek de yanlış. Çünkü neden yanlış Evren? Şu an AKP'nin ekonomi kurmaylarının uyguladığı ekonomi politikası iktisat ilmine aykırı bir ilim. Zaten konut fiyatlarının biraz daha konuttan çok arsa diyelim Evren, Manipüle edilmesinin de nedeni buydu. Ancak bu sonsuza kadar sürdürülebilir bir politika değil. Bu nedenle ben şahsen kişisel olarak enflasyona karşı paramı korumak amacıyla gideyim konut alayım demek yanlış olduğunu düşünüyorum Evren. Çünkü enflasyonist ortamda siz konut değil de ne alırsanız alın, herhangi bir mal alırsanız, ayçiçeği yağı alsanız yine aynısını kazanacaksınız. Çünkü enflasyon oranında artış olacaktır. Ha, kiralar tabii ki burada çarpanları çok önemli. Türkiye'de halen kira çarpanları 20 yılın üzerinde Evren. Bak bu çok ciddi bir sorun. Dünyada belki böyle bir problem yok. Bizde var. Bu da işte fiyatların özellikle inşaat maliyetlerinden kaynaklanan nedenlerle. Peki konut sonsuza kadar böyle mi gidecek Evren? Bence sonsuza kadar gitmeyecek. Fiyatlar denge bulacak Evren. Ama her zaman şunu söylüyorum. Bir evim olsun, başımı sokacağım diyen insan için fiyatın hiçbir anlamı yok Evren. Kesinlikle anlamı yok. Çünkü sen bulduğun en uygun fiyat senin için en iyi fiyattır. Ha, benim burada eleştirdiğim yatırım amacıyla alanlar. Bakın bir gelişme daha var. Çin gelişmesi. Bütün dünya Çin'i izliyor Evren. Ve Çin'deki konut piyasasındaki o paniğin, mortgage kredilerinin ödenmemesi, banka kredilerine protestoların dünyaya yayılacağını düşünüyorlar. Ben bunu kabul etmiyorum ki geçen gün ben Paramedya'da da kullandım bu haberi. Artık müteahhitler karpuz, şeftali, üzüm karşılığı konut veriyor. Evren, orası Çin, burası Türkiye. Yani Çin'in coğrafyası, sosyolojisiyle bizimki çok farklı. Bakın dünyada gidin Amerika'ya ki sen Amerika'yı çok iyi bilen bir insansın, orada eğitim gördün. Amerika'ya git, adam mortgage'lı alıyor, istediği zaman tamam ödemiyorum al evini diyor. Ama Türkiye'de hiçbir zaman bu gerçekleşemez. Çünkü Türkiye'de insanlar için ev namus gibi bir şeydir. Yani ne yapar ne yapar, aç kalır, kuru soğan ekmek yer, o taksidi öder. Çünkü Türkiye'de bankalarında zaten konut kredisinde ısrar etme nedeni budur. Türkiye'nin, Türk halkının sosyolojik davranış şeklidir bu. Bu nedenle Türkiye'de kimse konut balonunun patlamasını beklemesin. Evet, balon var mıdır? Bana göre %15 civarında bir balon var. Ama bu zamanla özellikle talebin düşmesiyle birlikte ciddi anlamda azalacak. Ha diyeceksin ki peki arz ne olacak? Çünkü talep düşecek ama peki bir arz, evet arzın da yeniden canlanabilmesi için ekonominin canlanması lazım Evren. Burada bir de bir arz sorunumuz var. Bakın Avrupa'da bir durgunluk artık açık açık belli ediyor kendini. Yarın %50 baz puanlık faiz artışı Avrupa'da ciddi bir durgunluğa neden olacak Evren. Bu Türkiye'ye yansıyacak mı? Evet, Türkiye'de yansıyacak. Türkiye'de de durgunluğa neden olacak. Ama bu inşaat sektöründe özellikle hani o lüks markalı konutlar diyoruz ya, markalı konutları vuracaktır. Yani kimse gidip de artık İstanbul Havalimanı'nın yolunda 1+1'e 11 milyon lira vermeyecek Evren. Yani bu anlamda söyleniyorsa evet, ciddi anlamda bir balon vardır. Bu balon patlayacaktır. Bu balon bu inşaat şirketlerini etkileyecektir. Ama kalkıp da şimdi 3+1, 2+1 senin başını sokacağın bir dairenin fiyatı Türkiye'de hiçbir zaman balonun patlaması mantığıyla düşmeyecektir Evren. Yine dün bir haber vardı. Muğla bölgesi yine bir tapu internet sitesinin yaptığı araştırma. Muğla bölgesinde Fethiye, Bodrum bu civarlarda fiyatların düştüğünü söylüyor Evren. O haberi de ben çok gerçekçi bulmadım açıkçası. Çünkü Türkiye'de yazlığa olan talep sürekli artıyor. Neden artıyor? Yabancı da talep gösteriyor. Çünkü bizim Ege kıyılarımız özellikle, bakın Akdeniz apayrı bir olay ama Ege kıyılarında talep her zaman vardır. Ama kalkıp da şu an yaşanacak bir küçük bir krizle konut balonu patlıyor, fiyatlar dönüyor demek hayal oluyor. En önemlisi dediğim gibi Çin'le, Amerika'yla, Avrupa'yla Türkiye'yi kıyaslamak yanlış. Konut kazandırır mı dersen bundan sonra ben konutun kazandıracağını çok ciddi anlamda öyle geçmişteki gibi kazandıracağını düşünmüyorum. Ama bu ekonomik şartlarda da konut fiyatlarında bir çekilmenin olacağını da düşünmüyorum Evren.
Abi senle aşağı yukarı aynı düşünüyoruz. Neden? Ben de şöyle küçük notlar almıştım. Şimdi konutta raporda da gösterdiğim gibi girdi maliyetlerindeki artış ve bir de bunun finansmanında kredi maliyetlerindeki artış haliyle konut üretimini bir kere azaltacak. Yani arzda birazcık sıkıntılarımız olacak. Maliyetler hala artmaya devam ediyor. Arz aşağıya geliyorsa burada fiyatın düşeceğini bekleyemez. En iyi ihtimalle fiyat sabit kalır, buralarda kalır ya da fiyat tatlı tatlı yukarıya gider yani. Çok sert gitmez ama yine yukarıya gider diye düşünüyorum. Sen şunu söylüyorsun bir de diyorsun ki konutu almak şu an hani enflasyondan korumak için yapılmış bir hareket ama yanlış bir hareket. Ben de şunu diyeceğim sana. Şimdi Türkiye'de sermaye piyasaları yok ki abi. Yani Türkiye'de sermaye piyasaları gelişmiş olsa, yani dolardan başka gerçekten vatandaşın birikimlerini koruyacağı gerçek sermaye piyasası ürünleri olsa, hisselerde güvenli olabilseler, halka arzlarda bir şekilde kandırılmasalar ya da borsanın içine girdiğinde bedelli sermaye arttırımlarıyla soyulmasalar abi, elbette giderler borsadan hisse senedi alırlar. Ama netice itibariyle burada hani biz Anadolu aslanlarını da kurduk. İnsanlara yol gösteriyoruz bir şekilde ama düşünsene bizden haberi yok. Aracı kurumların araştırma geliştirme departmanlarından haberi yok. Konya'da, Kayseri'de, Antep'te bir abi bir teyze ne yapacak? Mecburen bir şekilde parasını korumak için denize düşen yılana sarılır şeklinde abi ehve nişer kötüler içinde en iyisine giriyor. Bu şekilde değerlendiriyor. Konut fiyatları işte bu bağlamda senle aynı düşünüyorum. Konut fiyatları çok dramatik düşer diyenler bence ters köşe olacaklar. Çünkü az önce söylediğim gibi bir arz azalıyor. Arzın azalması fiyatları yukarı doğru çekecek. Yani çok sert çekmese de çekecek bir kere. Talep kesilmiyor bir de. Talebin kesilmeme sebebi de sermaye piyasalarında doğru düzgün ürünün olmaması vatandaşı konuta bir şekilde gönderiyor. İşte Haziran ayında bile deli gibi konut satılmış abi. Niye yani? O zamanlar da maliyetler artıyordu. Girdi maliyetleri birazcık geriledi. Dolayısıyla buradaki talebin yukarıya doğru, mecburiyetten yukarıya doğru gitmesi, arzın azalması fiyatları yukarıya doğru çekecek. Şeyde mutabıkım senle, yani evi olmayanların gerçekten hiç fiyatına bakmadan bunu alması lazım. Ama bir süre fiyatların bir yatay gitmesine de çok fazla aldanmamaları lazım. Ya da senin deyişinle hani orta gelir grubunun ikinci elde kullanacağı fiyatlar %10, %15 geri çekilebilirse bence bu geri çekilmeyi bir fırsat olarak değerlendirsinler. Evlerini alıp kenara koysunlar. Daha doğrusu başlarını sokup içine girsinler diyorum. Bir şey diyeceğim, buyur abi.
Çok doğru söylüyorsun fakat ben o %10-15'in bahsederken Evren, önümüzdeki dönemdeki finansal gelişmelere göre söyledim. Mesela ne bekliyoruz Evren? Yarın Merkez Bankası'nın toplantısı var. %99 pas geçecek ve bu şekilde senin söylediğin senaryo aynı geçerli. Aslında bazı ekonomistleri tamam onlar patozlamasına giriyor, yanlış düşünüyor. Bana göre o konuda hemfikirim. Fakat önümüzdeki dönemde bir kere ki bir gerçek var. Yüksek faiz politikasına bu ülke geçecek Evren. İşte o yüksek faiz politikasına geçilmesi halinde biz bunu yeniden değerlendireceğiz seninle ama o da işte ikinci el konut piyasasında ciddi bir geri çekilmeye neden olmasa bile o biraz önce söylediğim %10, %15 var ya Evren ikinci elde. O hani balon gerçekten aslında bir balon var orada. Özellikle ikinci elde bakıyorsun adam ilanı koyuyor ikinci el internet sitelerinde 750 bin lira, bir ay sonra 1 milyon demiş. Bu iktisat ilmine aykırı bir olay. Bu fiyatın gerçekçi olmadığını gösteriyor. İşte bunların bana göre konut piyasasında gerçek anlamda Dengenin bulması, alıcının gerçekten alıcı olarak alması için bu faiz piyasasını beklememiz lazım Evren. Gerçek anlamda yani yarın Merkez Bankası ya biz hata yaptık, faiz silahını çekiyoruz dediği anda o %10, %15 geri çekilecektir. Özellikle ikinci elde. Bakın birinci eli demiyorum ben. Özellikle markalı konutları da demiyorum. İşte o zaman dediğimiz gibi alım fırsatı çok daha iyi doğacaktır. Onu söylemek istiyorum ama bugün ben başımı sokacağım bir ev için onu hiç düşünmemek gerekiyor diyorum.
Cengiz abi ama bak sana şöyle söyleyeyim. Senin orada hesaba katmadığın nokta ne biliyor musun? Sen AKP'nin bütün ekonomi politikasını değiştirmesi ve enflasyonu düşürücü bir politikaya girmesi varsayımında böyle konuşuyorsun.
Tabii.
AKP bunu yapsa enflasyon düşer. Yani Merkez Bankası faiz artırsa direkt enflasyonu düşürür, işsizliği artırır gerçi ondan korktukları için yapmıyorlar. Enflasyon düştüğü anda ben de katılıyorum. Konut fiyatı düşer. Çünkü bir girdi maliyeti düşer, iki enflasyon düştüğü için adam gider hisse senedi alır, adam gider altın alır, adam gider ne bileyim kripto falan alır. Der ki niye konuta gömeyim ki parayı der. Daha kısa sürede daha likit araçlara girelim der ama problem zaten o. Keşke yapsa, adam yapsa onu, yani faiz patikasını değiştirse, dese ki benim ana önceliğim enflasyon kardeşim, ben enflasyonun kafasını kopartacağım dese bu konut fiyatları ikinci elde öyle %10, %15 değil. %30 da düşer abi. %35 de düşer. Ama yapmıyor bunu. Yapmadığı için millet ya enflasyon diyor yukarı gidiyor. Girdi maliyetleri artıyor, oradan vuruyor. İki, benim param dışarıda kaldı mı eriyor. Anadolu aslanlarını da bilmiyorum parayı korumak için. Araya reklam da alayım. Ne yapayım diyor. Hisseden de korkuyorum diyor. Hisseye de giremiyorum diyor. O zaman konut alayım. Yani yaptığı iş aslında milleti konuta yönlendiriyor. Hem arzı bir şekilde düşürüyorsun, hem yanlış faiz politikanla enflasyonu arttırıp milleti de KKM gibi ürün haline gelmiş ev artık. O Haziran raporundaki alanların hangisi oturmak için alıyor? Hepsi korkusundan alıyor bence abi. Böyle bir şey var ya. Ne dersin buna?
Peki Evren, şimdi AK Parti'nin bir özelliği var. Nedir özelliği? Sıkıştığı anda kendi tabanını da dahi düşünmeden sert tedbirler alıyor Evren. Yarın kalkıp da konut piyasasıyla ilgili özellikle ki bu bir süre önce hazırlanmıştı, tekrar askıya alındı. Lüks konut vergisi diyerek başka ikinci konut olanlara ekstradan vergiler ve benzeri şeyler getirirse bu piyasayı bu şekilde de terbiye edebilir. Aslında konut piyasası diken üzerinde, yani ben burada konutun yatırım amacıyla düşünülmemesi gerektiğini söylüyorum. Çünkü önümüzde potansiyel tehlikeler var. Gerçekten potansiyel, yani konut yatırımcısı için. Ha ben faiz artışı konusunda tamam, AK Parti'nin eninde sonunda döneceğine inanıyorum. Yani dönmek zorunda çünkü artık elinde bir şey kalmadı. Hep seninle konuşuyoruz ya. Ya enflasyona endeksli tahvili çıkaracak ya da faizi yükseltecek Evren. İkisi de konut piyasasını ciddi anlamda o köpüğü alacak. Yani ha ben ama o köpüğün senin dediğin gibi %30 olduğuna inanmıyorum. %10-15 diyorum. İşte bu da yeniden konutta alım fırsatı anlamında söylüyorum Evren.
Evet. Vallahi abi işte seninle anlaşamadığımız tek nokta, ben enflasyonu düşürücü politika yaptığı anda konutta dramatik %30 geri çekilme olur diyorum yani. Ama onu da yapacağına inanmadığım için ben önüme gelene konutunuzu alın kardeşim <laughs> diyorum. Sen de diyorsun zaten onu oturma amaçlı. Ama ikimizin mutabık olduğu nokta şu, ikimiz de paramızı konuta gömmeyiz. Yani biz gideriz gerçekten Türkiye'nin ikonik firmalarına ortak oluruz. Çünkü 2023'te seçimlerden sonra zaten borsada müthiş bir ralli yaşanacak. Ha, AKP kazanır, onu bilemem. Borsa çöker o zaman. Bana göre, benim şahsi tahminim bu. Yani yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ama neticede görünen o ki bir altılı ittifak gelecek buraya. Geldiği zaman da hep hesapladığımız bir matematik, kaçan 60-70 milyar doların ilk 6 ayda 10 milyar doları dönse, bugün şu fiyatlarda gördüğün Ereğli'dir, Koç'tur, Sabancı'dır, Turkcell'dir, Yapı Kredi'dir, Akbank'tır abi, Şişecam'dır. Çarpı 3 çarpı 4 yapacaksın hissesine göre abi. Böyle. Abi bayağı uzun gitti konut. Çok kısa bir de altını değerlendirir misin? Ne diyorsun altına?
Şimdi Evren, ben altınla ilgili ne zaman konuşsam tepki geliyor bana. Onun için fazla konuşmasam neden? 2100 dolardan belli. Ben altınla muhalif bir kesimim. Ama insanlar halen dediğim gibi gram altına bakıyorlar. Gram altın dediğim gibi yükselir. Çünkü dolar yükseliyor. Çünkü dolar kıtlığı yaşanıyor. Çünkü Türkiye altını yurt dışından, her ne kadar biz Türkiye'de altın üretiyorsak da bunun fiyatı uluslararası onsla belirleniyor. Bu nedenle altında öyle çok ciddi büyük bir dramatik düşüş beklemiyorum. Çünkü gerçekten altın bu fiyatlarda ucuz. Yani diğer metallerle kıyasladığında, demir filizinin bile nereden nereye geldiğini düşündüğünde altın ucuz. Ancak altın için halen daha o yükseliş zeminine sahip bir ortam yok Evren. Yani altın gelir mi 1850 dolara kadar, ben ons konuşuyorum, gramı konuşmuyorum. 1850 dolara kadar yine gelebilir. Çünkü burada büyük bir oyun oynuyorlar. Büyük uluslararası traderlar alsatla para kazanıyorlar. Hani bizim borsada da belirli bir hisse senedine %10 marjla oynatırlar ya Evren.
Evet.
5 aşağı 5 yukarı, adam bir bakar ki yıllık %300 kazanmış. İşte altında da bunu yapıyorlar. Zaten grafiğine de baktığın zaman, ben pek grafik anlamıyorum ama Anadolu Aslanlarından sonra grafikçi olmaya başladım bu arada Evren. Bayağı da güzel, iyi gidiyorum. Grafiğine baktığın zaman Burada da bir asansör operasyonu var. Yani özellikle 1700 doların altına geldiği anda hemen alıyorlar Evren burada. Uluslararası traderlar, oyuncular, foncular ama biraz yükseldiği zaman da bunu alsata sokuyorlar. Ama dediğim gibi yani şu anda konjonktör çok büyük altında patlamayı gerektirecek bir gelişmeye sahip değil. Sen ne düşünüyorsun?
Altınla ilgili benim son videoda söylediğim şuydu. Eğer salgında ve Rusya-Ukrayna savaşında sonbaharda sıkıntılı konular olursa ancak o şekilde yukarıya doğru gider. Ama tabii o videodan bugüne kadar da baktığımızda altının 1700 dolara kadar da gerilediğini görüyoruz. Ve 1700'ün altında 1680 dolar var. Daha önce baktığımda ben 2021'de 3 kere 1680'den döndüğünü görüyorum. 3 kere, hatta 4 kere döndüğünü görüyorum. Burada 1680 önemli bir kavşak. Sen de diyorsun zaten 1700'ün altına doğru bir temayül olursa hemen alımlar gelmeye başlanıyor. Burada sonbahar bence kararı verdirecek bize altında. Neden? Eğer bu salgını bir şekilde atlatabilirsek, çok fazla böyle yeni kapanmalar, özellikle Çin'de yeni kapanmalar karşımıza çıkmazsa ya da şöyle söyleyeyim, daha basit bir matematik, hastanelerde yeni servisler açılmazsa, evde tedavi şeklinde insanlar atlatabilirse bence altın abi 1680 doları da kırıp 1550'lere doğru da yolculuk yapabilir. Ama burada sıkıntı olursa salgında 1700'leri buraları taban kabul edip tekrar dediğin gibi 1800'lere doğru gidebilir. Tabii bu matematiğin içine Rusya-Ukrayna savaşını da koymamız lazım. Çünkü bu doğalgaz meselesi de karışıyor. İşler sertleşirse orada, yani kaba güç, işte mesela Almanlar da şunu yapmaya başlarsa, Leopard tanklarını çat diye Ukrayna'ya sevk etmeye başlarlarsa çok ilginç şeyler olmaya başlar. Yani burada bir bakmışız altın çat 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 yukarı gitmeye başlamış. O yüzden ben yatırımcının bu iki kanaldan gelecek sonbaharda haberleri takip etmesini düşünüyorum. Sonbahara kadar da 1680-1700 bence o arası iyi bir alım fırsatı gibi gözüküyor abi. Abi çok teşekkür ediyorum ben katıldığın için. Sağ olasın.